Devam et. Ama 3-4 saat ancak biter.
Niye?
Ustalar biraz yalancı olur. Dişi gördüm. Kutup ayısı gibi.
Kaçma benden sevdiğim canına vermem ben seni, ben seni.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim, sizler de iyisinizdir. Bugün Umut abiyle beraber Tunceli'ye gidiyoruz. Bugün düşük bütçeli bir çekim yapacağız. <laughs> Umut abinin Tatasıyla beraber gideceğiz.
Farklı işler, farklı işler peşinde.
İnşallah yolda kalmayız Umut abi.
O ne demek Mert?
Bilmiyorum.
Daralarım.
Arkadaşlar niye video gelmiyor falan diyorsunuz.
Daralarım lütfen.
Biz ek iş olarak neye gidiyoruz Umut abi? Kaynağa gidiyoruz.
Kaynağa gidiyoruz.
Düşük bütçeli bir YouTuber'ız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu da Umut abinin köpeği. Bunun ismi neydi Umut abi?
Cesur.
Cesur. Bunun kaç aylık? 7 aylık falan herhalde. Bunun bir eşi daha vardı. Eşi öldü değil mi Umut abi gençlik hastalığından? Bu da gençlik hastalığı.
Onu hastalıktan kaybettim.
Gençlik hastalığı aldı. Bu düzelmiş ama. Güzel bir köpek olmuş. Ufak olmasına göre iyi büyümüş arkadaşlar. Güzel şu anda. Zamanla da büyür. Ya Tunceli'de yaban hayvan popülasyonu çok fazla Umut abi. O yüzden yani yolda görebiliriz belki, belli olmaz.
İşte gitmişken onlardan çekeriz mi?
Aynen. Umut abi dedi işte oraya gidip iş yapacağız. Dedik biz de amel olarak geliriz yanında. Sıkıntı yok, ustamız, büyük üstad. Değerli üstadın yanında. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Tunceli'nin yaban hayvan popülasyonuna çok güveniyorum yani. İlla ki denk geliriz. Belki de yani nereden ne çıkacağı belli olmuyor Umut abi. En beklenmedik, aynen, en beklenmedik anlarda en beklenmedik şeyler çıkabiliyor.
Biraz da gezeriz ya gitmişken. Geç kalmayalım.
Aynen işi bitirdikten sonra yine başlarız.
Çok geç kalmayalım.
Bir vlog çekeceğiz yani bugün. Hadi bakalım.
Bir dakika. Şimdi itele.
Üstüne mi?
İtele itele.
Dur ya. Araba da nasıl ittireyim?
İtele itele. Araba ya bu böyle demirci mi olur arkadaş?
Devam et. Hemen keçileri gördük. Nerede var başka? Dağ keçileri fazla uzağa gitmedi. Ben drone çalıştırana kadar falan 3-4 dakika geçti ama yine oldukları yerde durdular.
Zaten geçen sefer de burada dağ keçileriyle karşılaşmıştık. Büyük ihtimalle buradaki taşta korunuyorlar. Kurtlar falan geldiği zaman taşa çıkıyorlar. Demek kendilerini kurtarıyorlar. Yani normalde daha yüksek kesimlerde gördüğümüz dağ keçileri bir kilometreden falan bizim kokumuzu ve sesimizi duyup kaçıyorlar. Ama bunlar insanlar alıştıkları için kaçmıyorlar. Şimdi bunları biraz detaylı bir inceleyelim. Bakalım tekeler sürülere karışmış mı, karışmamış mı? Yani yanlış bilmiyorsam bu dönem artık tekelerin sürülere karışma dönemi diye biliyorum. Tam da emin değilim. Ya da bir 10-15 gün daha olabilir. Şimdi bir bakalım. Geçen sefer geldiğimizde bir teke vardı işlerinde ama tabii o belki biraz daha, ama o zaman kar falan var, doğru. Bu da bir dişi bir hayvan. Şimdiye kadar erkek görmedim ama belki aşağıda ya da yukarıda olabilir. Biraz bakmamız lazım. Sürünün geneli burada. Ama göze çarpan büyük bir teke falan yok. Olsa bile geçen senenin yavruları vardır. Dağ keçilerinin gözlemlediğim kadarıyla şöyle bir özellik var. Mesela bunlar bir dağ keçisi var ya, onun yavrusu 2-3 yaşına gelsin yine birbirini koruyorlar. Yani kendi işlerinde aileleri var yani. 5 yılda geçti, 10 yılda geçti o aileleri bırakmıyorlar. Sadece dişiler için geçerli. Erkek olanlar tabii sürüden ayrılıyorlar. O farklı bir konu. Ama dişi dağ keçileri kendi kalanlarını kuruyor aslında. Mesela dışarıdan gelen yabancı dağ keçilerini sürekli kovalıyorlar, işte dövmeye çalışıyorlar. Bizim ev keçilerinde de bu durum aynısı. Mesela bir keçimiz var, onun yavrusu olsun, onun da yavrusu olsun. Onlar hep beraber geziyorlar ve birbirini koruyorlar yem yerken falan. Bunlar da dikkat ettiğim kadarıyla dağ keçilerinde de aynı durum geçerli. Mesela şunu, bak şu an bir tanesi var, diğerlerine vuruyor. Gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle o sürüye sonradan karışmıştır ya da düşük hiyerarşiye sahip bir hayvan olabilir. Yani mesela kurt falan kovalamıştır. Gelip bu sürüye karışmıştır. Yani sonradan dahil olmuştur ama o sürünün liderinin yavruları, yani sürü lideri yavrularını falan koruyor. Ta yavrusunun yavrusunu koruyor. Yani ilginç bir bağ var. Düşük bütçeli YouTube çekimimiz devam ediyor. Tata tabi biraz yolda kalma gibi yaptı ama ciğerli bir araba gidiyor şu anda. Sıkıntı yok. Hemen yolun kenarında dağ keçilerini gördük. Çevirebilir misin abi şuraya bak. Hala yukarıdan bize bakıyor. Şimdi oraya bir 10x zoom yapsana.
Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Evet. Hayvanlar hala bize bakıyorlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar, Tunceli girer girmez yaban hayvanlarla karşılaştık. Burası daha Tunceli yer girişi değil mi tabii? Yani şu anda Pülümür'e giriyoruz ve Pülümür'e gideceğiz. Bakalım akşama kadar neler olacak arkadaşlar. Biz çalışmak için geldik ama bu anlarda değerlendireceğiz. Yani buranın burada hem hayvan popülasyonu fazla hem de insanlar hayvanlara karşı saldırgan bir tavır içinde değiller yani. O yüzden hayvanlar aynen insana yakınlar.
Sevgisi saygısı var burada.
Zaten bu bölgede hep biz dağ keçilerini karşılaşıyorduk. Eskiden Umut Yıldız'la gelmiştik buraya. Umut abiye selam olsun burada. Onları da yine burada görmüştük ve ilk videomu burada yine çekmiştim. Aynı bölgede yine çektik ikinci videoyu. Şimdi çalışmaya devam. Gidiyoruz. Bakalım yolda ne olacak.
Doğa harikası bir yer yani.
Aynen.
Gelinip görülmesi gereken, gezilmesi gereken bir yer.
Çok harika bir yer. Hele ki bu mevsimde. Pülümür Vadisi'ne geldik. Evet arkadaşlar, çalışma yapacağımız yere geldik. Şimdi eşyalarımızı falan indirdik. Ustamız, sayın ustamız geziyor. Ustamız nasıl bir proje yapacağız buraya?
Buraya yağmur oluğu yapacağız.
Buraya mı yapacağız Umut abi?
Su durmasın aynen.
E şunları verelim mi bu tarafa?
Şimdi yok, bir ev sahibi gelsin, elektriğimizi alalım.
Tamam. Burası Pülümür'ün girişi değil mi bu tabi?
Ona göre de aynen.
Pülümür.
Tunceli'nin Pülümür ilçesi.
Birazdan Pülümür'e gideceğiz arkadaşlar. Yani işi bitirdikten sonra gideriz herhalde değil mi?
Tabii bir bardak çay içeriz.
Aynen. Bir yemek ısmarlarsın. Böyle güçlü kuvvetli şeyler nereden olacak? <laughs>
Bu ekip
Bir yapalım da kaç saate biter bilmiyoruz. Biraz geç kaldık.
yani bir aksilik olmasa,
Yolda hayvanlar falan çekerken falan. Kaç saate biter?
bir aksiliğimiz olmasa 2 saatimiz var.
O zaman 3-4 saate ancak biter.
Niye?
Ustalar biraz yalancı olur.
Bırak sen merdivene çıksana Kemal.
Tamam.
Dengesini tutun, anladın mı? Ben kaldıracağım. Siz sadece gelmesin.
Hadi bir.
Tamam.
Hadi tut sen.
Kaldıramıyoruz.
Tamam.
Tutamıyoruz abi.
Çok da harika oldu.
İyi mi?
Meyli böyle iyi mi?
10 numara.
Ha?
Bakmam lazım.
Devam ediyoruz arkadaşlar, az kaldı.
Arkadaşlar şu anda Tunceli'deyiz. Yerimizi yapmaya devam ediyoruz ve çok harika bir köpekle karşılaştık. Şöyle size göstermek isterim şunu. Şöyle kafa yapısı falan bir de çok bakımlı bir köpek. Şu Kemal abi şöyle çekebilir misin? Böyle boğuşmuş. Dişlerine bakalım. Yaşlı bir hayvan. Yaşlı bir dişi. Şöyle. Yaşlı olduğu belli ama acaba kısır mı değil mi? Kuyruk yapısı falan da güzel. Keşke güzel eş olabilir. Çok hoşuma gitti bu dişi ya. Güzel bir dişi. Çok ilk kez böyle bir kalın dişi gördüm. Kutup ayısı gibi. Çok harika bir hayvan. Acaba yabaniye karşı falan nasıl? Bu kimin acaba abi bu? Ne kadar, nasıl bakmışlar böyle ya? Nasıl bakmışlar böyle?
Böyle çok mu?
Allah Allah. Kutup ayısı gibi aynı ya.
Merhaba.
Merhaba teyze.
Evet.
Ne yapıyorsun?
İyi teyze, sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyi, sağ olasın. Ne bu köpek nerede gelmiş?
Bilmiyorum valla buranın.
He.
Çok böyle eski soy köpeklere benziyor. Sahipliymiş. Sahipsiz olsaydı götürebilirdik. Çok harika bir dişi ya. Yani bunun çok kalın yavruları olur keşke. Bir de boğuşmuş. Ya ya ya. Aksi bir dişi olduğu belli. Tabii yani. Belki de boğulmuyordur. Kısır da olabilir de. Bir kez böyle kalın bir dişi gördüm. Kafası biraz ufak. Vücuduna göre. Kuyruğu falan güzel. Şimdi bunun erkeği daha farklıdır yani. Daha da güzeldir. Yani güzel köpeklerle güzel yavru çıkarabilir. Böyle dişler genelde yavruları güzel oluyor. Biraz kısa, kalın. İlginç bir hayvan yani.
Bizi bitirdik arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. İşlem bitti. Biz de bittik.
Kaçma benden sevdiğim canana vermem ben seni, ben seni, ben seni. Tende canım sakin yar yere vermem. Ben seni, ben seni, ben seni, ben seni. Tende canım sakin yar yere vermem. Ben seni, ben seni, ben seni, ben seni. Kapınıza kul olmakla olur mu devlet bana, dost bana, yar bana. Bundan böyle bu cihanda olur mu servet bana, dost bana, yar bana. Hanenizden hoş görünüyor didar cennet bana, dost bana, yar bana. Cennetin bağındaki meyvaya vermem. Ben seni, ben seni, ben seni, ben seni. Cennetin bağındaki meyvaya vermem. Ben seni, ben seni, ben seni, ben seni.
Tunceli'deki işimizi bitirdik. Tabi orada ufak tefek iş kazaları yaşandı. Çalıştığımız adamın kafası kırıldı birazcık. İş kazası. Demir düştü olabilir öyle şey.
Olur böyle şeyler, aynen.
Ama onu da atlatmış durumda olduk. Bir ara tabii korktuk tabii ama onu da atlattık. Oradan da Erzincan'a geçtik arkadaşlar. Biraz fazla sürdü o yüzden yani Pülümür'ün içine falan gidemedik. Kıyıdan döndük ama yine de yaban hayvanlarla karşılaştık. Aslında oradakiler dedi ki akşam akşam beklerseniz burada ayılar falan da iniyor diye ama bekleyemedik. Çünkü hayvanlarımız falan var. Bir de Erzincan'da Ahmet Aslan'ın konseri vardı. Oraya bilet almıştık. Oradan da direkt o hayvanların işini yapıp oraya geçtik. Yani neyle başlayıp, Tatay'la başlayıp Ahmet Aslan'la bitirdik.
Ahmet Aslan'la bitirdik.
İlginç bir gün oldu bizim için. Yani bizim günlerimiz de böyle geçiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.